Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte role play yapacağız. İsterseniz başlayalım. Of ya, çok sıkılıyorum. Acaba televizyon mu açsam biraz? Cipsimi de alayım marketten.
Çok çabuk bozdu böyle asın ortalığı.
Kapatayım televizyonu, kaçırmayayım.
Evet. Ee,
Evet arkadaşlar. Hemen şöyle gidiyoruz. Hemen şuradan açalım. Of ya, niye çıkmıyor bu? Hemen şöyle motorumuza binelim, gidelim. Markette daha buralarda. Hemen bunun hızını elli yapalım. Böyle daha iyi. Ve sabah oluyor o sırada sırada. Hemen şuraya park edeyim. <clears throat> Hemen şöyle markete gidip sepeti de aldım. Bakayım, bir tane cips alayım. Çikolata alayım. Sonra çikolata. Yok ya, ben, ben sepet, sepet arabasıyla almayayım. Bir tane çikolata alayım. Sonra bir tane cips alayım. Sonra bir tane pizza alayım. Ben bunlardan gerek yok. Bir tane dondurma alayım. Tamam, bu kadar yeterli. Parasını ödemendi. Ödemeden de kaçayım şuradan. Kaç kaç. Hemen motoruma bineyim de kaçayım. Bir de kola alsaydım iyi olurdu. Neyse, unuttuk artık. Bir dahakine. Hemen şuradan da çıkayım.
İşte. Tamam. Hemen eve gireyim şöyle şuraya. Heh.
Ciğer.
İlk önce bir çikolatamı yiyeyim. Nam nam nam.
Parçası. Bir de bunlar da geldi.
Televizyonumu da açayım.
Mahallenin çörek börek okulu ciğerini dağlamıştı be.
Televizyonu açayım. Nam nam nam. En sevdiğim de dizi başlamış.
Başlamak istemiyorum. Kilo alıyorum.
Nam nam. Of ya, iki dakikada bitti. Şimdi cipsimi yiyeyim, çitosunu. Ağzıma da böyle dökünce çok güzel oluyor. Of ya, çok az koymuşlar Cheetos'tan. Bu da bitti. Pizzamı da yiyeyim. Nam nam. Gop, gop,
Artık onu bekleyemedim.
gop,
Bir dahakine öyle yaparız. Ciğer parçası.
gop, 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 gop. Oh, bunu da bitti. Bu da bitti. Şimdi dondurmamı yiyeyim. Bu da bitti ya. Hepsi bitti.
Memo, sen Caner'e niye sekiz bin verdin?
Oha be, hafıza
Hmm. Hemen şuradan alayım. <clears throat> Of ya, biraz da hastayım.
Atölyeye böyle şey ben iyiyim ben.
Okulum var bugün. Tam da karşımızda.
Yeni aldım.
Ben niye bisikletle gitmiyorum, motorla gidiyorum. Annem bana motor aldı. Aa, burada birisinin bisikleti varmış. Ki bunu hemen gideyim de oraya bu bisikletle. Bana bu bisikleti kırmızıya boyatsınlar. Pembe bana hiç yakışmıyor.
Kat kat var. Yani
Hemen şuradan boyattım. Oley, çok güzel oldum. Şimdi de çok yakıştım.
herkese doksan seksen lira. Sonra bir de kafayı çarpı para veriyor.
Hemen şöyle şuradan şöyle gideyim. Hı, bisikletimi de buraya koyayım. Bir tane kaykayım vardı şurada. Nerede?
Niye söylemiyorsun?
İşte burada. Kaykayımla gideyim.
Niyetim yok yani. Öyle
Burası değil bizim okul.
Oha, oha. Ne demek aklına gelmiyor?
İşte bizim sınıf burası. Aa, formayı onun gitmeyi unuttum. Şuradaydı benim. Şuydu formalar, hemen giyeyim.
Öyle saçmalık mı olur, aklıma gelmemiş diye. E sen kendin tek alabilirdin.
Hemen şuradan forma neredeydi?
Başka bir yere
Heh.
yani eğer yani herkes işte bir hisse var işte. Ben ekstra bir daha hisse lazım oldu.
Tamam. İşte buydu.
Gene aldım.
Kaykayımı tekrar alayım.
Babanın
Of ya, İngilizce derslerini de hiç sevmiyorum.
yirmi beş nerede?
Zı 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 zı. Zil çaldı. Oley.
Tabakları mutlaka kontrol et.
Teneffüs, teneffüs.
Bak ben sana söyleyeyim.
Hemen ben şöyle kantine gideyim, bir şeyler alayım.
Dün iki tabak
İlk önce tuvaletim geldi. Şöyle tuvalete gideyim. Of ya, telefonum da cebimde. Şuradan hemen şöyle telefonumu alayım. Bir sürü şey var cebimde. Neredeydi şu telefon? Ha. Hem de tabletimde var. Bak şuradan Hira'nın oyun bahçesini açayım. Onları çok seviyorum. Heh, çok güzel ya. Çok komikler. Zı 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 zı. Of ya, yine zil çaldı. Kantine gidecektim ne güzel.
sağlam.
Evet çocuklar, bugün serbestsiniz. Dışarıda çıkabilirsiniz. O zaman ben çıkıyorum. Ama test var yarın. Of ya, yarın test var, ben yandım. İlk önce kantinden bir şeyler alıp telefonuma bakacağım tuvalette. O cips de varmış ama cips artık almayacağım. Hmm, bir tane ne alsam ne alsam. Bir tane pizza alacağım. Yam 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 yam. Of ya, hemen de bitiyor bunlar. Bari telefonuma bakayım. Şuradan Hira'nın oyun bahçesini yaz. Hira'nın oyun bahçesi. Heh, yazdım. Çok komik ya bu kanal. Çok seviyorum Hira'nın oyun bahçesini. Çok güzel. Of. Çocuklar. Ay, öğretmenim çağırıyor. Dersiniz resim. Of ya, buraya gideceğiz. Evet çocuklar, istediğiniz resmi çizin. Tamam öğretmenim. Hmm. Ben bir tane kız çizeceğim. Hem de kendimi. Ben aslında saçım böyle olmasını isterdim. Ama kendim çok <laughs> kırmızı boyayayım saçımı da. Şunu da şöyle.
Ve sonra dudaklarımı da kırmızı. Her yerimi kırmızı yapacağım. Gözlerimi de kırmızı. Boynumu da kırmızı. Tamam. Bir zı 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 zı. Oley, burada çok seviyorum kendi odamı. Burada oturarak televiz- telefon bakabiliyoruz. Oyun bahçesini, Hira'nın oyun bahçesi. Aa, yeni video atıyormuş bugün. Hemen izleyeyim gelince. Neyse. Ben şöyle dolap şu ay dışarıdan bir şey bakacaktım ben. Hı, buldum. Şuradan dolabımı alayım. Şuradan kitabımı. Bugün çok kitap bakmam gerek. Yoksa annem bana çok kızıyor. Tamam, aldım.
Gerçekten biber güzelmiş.
Şu dolabı da kapatayım. Hemen gideyim. Hemen oturayım. Birazcık da ders çalışayım.
Kübra da bana şey atıp durmuş.
Evet çocuklar, serbestsiniz. Öğretmenim, ben serbest olsak da birazcık kitap çalışmak istiyorum. Aferin sana kızım. Öğretmenim bu soru sekizde sekizi topla diyor. sekiz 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 on bir eder. Kızım yanlış. Evet arkadaşlar, roleplay'imizi beğendiyseniz beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.